Bak sana demiştim Elif.
Ne? Daha ayrılalı. Bir gün bile olmadan nasıl gözlerime inanamıyorum.
İşte benim sahte hesabımla tüm gerçekleri öğrendin, bir de bana kızıyorsun.
Ya senin bu saçma sapan testin yüzünden bana kızıp yaptıysa ne olacak Can? Ali'ye yazacağım, yeter artık, o da senin yaptığını öğrenecek.
Öğrendi o zaten, ben söyledim ona.
Ne zaman Can, ne dedin? Bak işte senin saçma sapan şeyin yüzünden gitmiş başka kızla beraber ağlayacağım.
Sen öyle san, onun yapacağı varmış artık, senin yerine başkasını bulmuş bile. Sana bir kere bile güvenmedi, istese gider hesap. Arardı sen misin değil misin öğrenirdi.
Aklım çok karıştı, son dediklerinde doğru, hiçbir çaba göstermeden ayrıldı. Acaba gerçekten bu kızla arasında önceden bir şey var mıydı?
Ben diyeceğimi dedim Elif, senin hayatın senin fikirlerin ama bil ki seni çok seviyorum.
Of Can, son dediklerinde doğru aslında, o zaman bir planım var. Biz de onlar gibi yan yana fotoğraf çekileceğiz, sen de Can'a gönder olur mu?
Tabii ki de gününü görsün bakalım nasıl. Çok güzel bir gündü sevgilimle beraber. Lan sen kendini dövdürtmek mi istiyorsun, bu ne lan? Sen de boş durmamışsın, daha yeni ayrıldın. Lan ben değilim, bu montaj sen mi yaptın, Elif'e mi gösterdin? Hem yap sonra montaj, çok mu akıllısın sen? Can sen çok olmaya başladın, aramızı da. Bozdun Elif'i de, adamsan parka gel aşağıdaki. Sana da bir özgüven gelmiş, benim dayağımı hiç yemedin herhalde. Bekle sen birazdan parkta ol. Bak hem kızla sarmaş dolaş hem de beni kavgaya çağırıyor.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Dövmeyeceğim zaten, emanet olduğunu unutmuş, ben de gidiyorum şu an, yazarım halledince.
Ne? Hayır Can, bunu yapamazsın, yeter artık, istemiyorum ben böyle.
Can'ın halini görmek ister misin?
Ne? İyi ki sana zarar vermemiş sevgili falan de. İliz gerçekten ama senin o fotoğrafın.
Her şeyi biliyorum Elif ve her şeyi de sana tek tek açıklayacağım.
Part 5 için beğenip takip etmeyi unutmayın. Sayenizde yavaş yavaş büyüyoruz. Teşekkürler, seviliyorsunuz.